Kızlar, yarışma yaklaşıyor. Biraz endişeliyim ama kazanmayı dört gözle bekliyorum.
Ben de. Bu galibiyet bizim olmalı.
Sonunda Bunny takımı tam güçte olacak. Yeni kız bugün geliyor mu? Evet Nastya, bugün. Umarım iyi biridir.
Umarım iyi arkadaş oluruz.
Umarım birinin yaptığı gibi takımımıza ihanet etmez.
Maskot, kötü şeyleri çağırmayalım. Sadece iyi şeyleri. Yeni amigo kızla hiçbir sorunumuz olmayacağından eminim.
O arkadaşımız olacak ve her şey harika olacak.
Ama maskot dikkat et. Tekrar aşık olma. Böylece hayal kırıklığına uğramazsın.
Bana sadece iyi şeyleri düşünmemi söylemiştiniz. Aşık olsam bile düzgün ilişkilerim olacağından eminim.
Evet maskot, yeni ilişkiler. Kızlar şuna bakın. Maskot yeni amigo kızı bizden daha çok bekliyormuş.
Evet.
Bugün okula yeni bir kız geldi. Aynı zamanda o bir amigo kız.
Bu amigo kızla takılın ve bebeğimi rahat bırakın.
Diana'ya bir kez daha bebek dersen sana vururum gerçekten.
Sizin Diana'nızın, Knopanızın ne durumda olduğunu bilmiyorum. Ama ben yeni amigo kızı bekliyorum. Ya benden hoşlanırsa ve eminim hoşlanacak. Romeo neden buradasın? Git saçını yaptır, jöleyle şekil falan ver.
Komik olan ne çocuklar? Saç modelim gayet güzel. Yeni amigo kız benim ve ona sadece ben yanaşacağım. Hadi Romeo rahat ol. Diana'ya kafayı taktığımı biliyorsun.
Dinle Smile.
Tamam sus, tamam boş ver. Dinle Romeo. Ya bu yeni amigo kız senin tipin değilse ne yapacaksın?
Smile, muhtemelen onun Bunny tarafından seçildiğini unuttun ve onu beğendiler. Takıma gri bir fare seçmeyeceklerdir. Gri bir fare seçmeyecekler. Romeo dört gözle bekliyor.
İyi çocuklar. Neden tuvalette oturuyoruz? Yeni eklenen Bunny'yi tebrik edelim.
Evet doğru.
Yine o çürük kokusu. Kostya, yemek yemeyi sevdiğini biliyorum. Ama brokoliyi bir hafta boyunca buzdolabımda saklama. Kokusu siniyor.
Başlama yine. Kostya'nın senin dolabına bir şey koymadığını herkes biliyor. Evet Zalina, iyi kokmuyor. Yarın sana bir koku giderici getireceğim.
Koku gidericinin buraya faydası olmaz.
Belki dolabı temizlemek daha basittir ha?
Kostya, bir bez ve deterjan alıp dolabımı temizleyeceksin.
Aman tanrım, Zalina sen bir kızsın.
Bu benim hatam değil.
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Burada ne oldu? Zalina'nın dolabındaki brokoli kokuyor.
Kostya, o senin pazartesi günkü öğle yemeğindi.
Dinleyin zombiler. Sizden gelen koku yakında ikinci kata kadar gidecek. Bu yüzden durumu biraz kontrol altına alın.
Tuvalet sağda.
Dinle, tuvaletin nerede olduğunu biliyorum. Dolapta brokoli var, bakabilirsin.
Yalan söylüyor.
Evet çocuklar gidelim. Burada durmak imkansız.
Burayı biraz dezenfekte et. Çılgın zombi.
Kahretsin, suçu bana mı yıkmaya karar verdin?
Zalina bu senin dolabın. Bizimki böyle kokmuyor ya.
Zalina endişelenme. Bir bez al ve sil. Buna dayanamıyorum. Çok kötü kokuyor ya.
Tamam Kostya. Bunu unutmayacağım. Bir bez alıp sileceğim. Ama artık dolabımda senin yemeklerini görmeyeceğim.
Zalina, neden Kostya'yı suçluyorsun? Sadece dolabının biraz kötü koktuğunu kabul et.
Ne dedin sen?
Hiçbir şey.
Şimdi benimle geliyorsun. Bir bez alıp siliyorsun.
Ben mi? Neden ben? Mahvoldum. Zeket, Zalina'ya yardım et. Sen de brokoli seviyorsun ha?
Zeket, daha büyük bir bez al.
Sana bu koku gidericinin inanılmaz derecede kötü koktuğunu söylemiştim.
Evet çocuklar, beni biraz şaşırttınız. Yeni bir amigo kızımız olduğunu öğrenir öğrenmez buraya geldiniz.
Tebrik için teşekkürler.
Pekala bebeğim, tekrar 4 kişi olacağımız için mutluyum.
Hey uzaklaş. 4 kişi olmanız harika. Her zamanki gibi 4 tane bunny.
Memnun olmanız çok hoş ama memnun olması gereken biziz.
Kimse dördüncü Bunny'e yanaşmayacak. O buraya amigoluk yapmak için geliyor.
Bir ilişki yaşamaya değil.
Bebeğim, ben herhangi bir ilişki yaşamayacağım. Sen varsın.
Smile.
Ne?
Bebeğim, senden başka kimseye ihtiyacım yok.
Kızlar, ya yeni amigo kız benden hoşlanırsa ne diyeceksiniz?
Kızlar şuna bakın. Yeni amigo henüz gelmedi ve çoktan kuyruk oluştu.
Evet.
Bak Romeo, yeni amigo kızın senden hoşlanacağı kesin değil.
Oo, maskot konuşuyor. Konuş maskot.
Bak Pofuduk, konuyla hiç alakan yok. Sohbete müdahale etme.
Peki o kimden hoşlanacak? Senden mi?
Evet Romeo, doğru anlamışsın.
Çocuklar tartışmayın. Kızlar hadi üzerimizi değiştirelim. Yeni kızla tanışmayı bekleyeceğiz. Güle güle basketbolcular.
Güle güle basketbolcular.
Pekala, yeni kız nasıl olursa olsun tavşan kızlarını gölgede bırakamaz.
En havalı kızlar bizimkiler.
Peki ya öyle olursa? O zaman ne diyeceksin?
Romeo, seni uyardım.
Bak maskot, eğer ondan hoşlanmazsan buyur onunla çıkabilirsin.
Peki ya ondan hoşlanırsan?
Eğer hoşlanırsam onunla çıkarım.
Üzgünüm Pofuduk, sen gidiyorsun.
Üzgünüm Pofuduk, sen gidiyorsun.
Ice, Frog'dan siparişleri alabilir misin?
Bunu sen yapamaz mısın?
Blondie'nin keyfi hiç yerinde değil. Histerik. Ona yaklaşmaya korkuyorum.
İyi.
Şok oldum. Buna inanamıyorum. Neye inanamıyorsun? Bunny'e yeni bir kız katıldığına mı?
Sana bir
Tavşan olamayacaksın demiştik. Kesin sesinizi Froglar. Kahretsin. Sen biraz tuhaf birisin. Kapa çeneni.
Blondie, keyfin yerinde değil mi?
Neden soruyorsun? Beni neşelendirebilir misin?
Salonuma gelebilirsin. Sana yeni kirpikler takarım.
Bedava mı?
Bedava.
Hayır. Yeni kirpikler beni neşelendirmez.
Ne alırsınız? Ve Blondie bağırma. Kafede tek başına değilsin.
Blondie sık sık yalnız olmadığını unutuyor. Bağırıp çağırıyor. Stella sakin ol. Bunu daha da kötüleştiriyorsun.
Ne sipariş vereceksiniz yoksa buraya çığlık atmaya mı geldiniz?
Bunny için bir ikram sipariş edeceğim.
Burada değiller.
Peki geldiklerinde verirsin.
Tamam, sipariş ver.
En büyük bardakta acı biberli milkshake istiyorum. Diana için.
Ne? Ama Diana çilekli tane içerir.
Blondie, ne yapıyorsan onu yap.
Blonde, ne yapıyorsan onu yap.
Tamam, acı biberli büyük bir milkshake.
Karina, Thomas bir şey sipariş edecek misiniz? Hayal edebiliyor musun?
Evet, 2 milkshake ve 2 cheesecake.
Nasıldı? Froglar iyi mi?
Froglar deli. Hepsini kastediyorum.
Sana söylemiştim. Çocuklar, limonatalarınız. Frogların nesi var biliyor musunuz? Frogların nesi var bilmiyorum ama Blondie çıldırdı. Bunny takımında olmayı umuyor. Kahretsin. Onun için üzülüyorum. Dürüst olmak gerekirse Bunny bana 4. amigo kız olmamı önerdi. Ama ben reddettim.
Ne?
Şu anda bence yalan söylüyor.
Tabii ki söylüyor. Bizim önümüzde hava atmaya karar verdi.
Sadece limonata mı? Başka bir şey yok mu?
Bunny kızlarıyla sipariş ettiğimiz gibi bir vegan salatadan alabilir miyim?
Tamam.
Ne? Bunny'yi mi özledin?
Hayır Loren, vegan salatayı özledim. Kızlar tartışmayın. Size ne oluyor?
Alexa, Bunny takımında değilsin. Ama futbol kızlarıyla da olamayacaksın.
Kızlar bağırmaz mısınız? Bana şu bütün frogları hatırlatıyorsunuz yani.
Sakın beni froglarla kıyaslamaya kalkma. Froglar nerede, ben neredeyim?
Domuzlar daha havalı. Bakın çocuklar, salonuma gelseniz iyi olur. Size kirpik ve tırnak yapacağım. Ben her şeyi mükemmel yaparım. Kime kirpik ve tırnak öneriyorsun? Domuzlara. Anladım.
Blondie, neden üzgünsün? Bir antrenmanımız var. Antrenmana gitmek istemiyorum ve gitmeyeceğim de. Sen bizim takımın kaptanımızsın ve böyle öfke nöbetleri mi geçiriyorsun? Ve biliyor musunuz kızlar, Bunny ile sizden çok daha fazla eğleniyordum.
Pekala, harika Blondie. Şimdi de takıma ihanet ediyorsun, öyle mi?
Ve neden Bunny'yi daha çok seviyorsun? Her gün alışveriş salonlarına gittiğiniz için mi? Bunu biz de ayarlayabiliriz sana. Evet pekala, ayarlayın o zaman. Beni bir güzellik salonuna veya alışverişe götürün. Bunny beni götürdü. Sanırım anladım. Blondie onun hesabını bizim ödememizi istiyor. Sonunda anladınız. Ve ne? Sonuç ne? Herkes kendi parasını kendi öder. Bunu sen söylemiştin. Bu yüzden Bunny ekibine katılmak istiyorum. Çünkü onlar sizin kadar kaba değiller ve her zaman eğleniyorlar. Blondie çıldırdı. Evet. İşte bu kızlar, şimdiden yeni kızın ne tür bir kabul töreninden geçeceğini düşünüyorum. Eğlenceli bir şeyler bulmalıyız.
Evet, sen onun kabul törenini düşünüyorsun ve bence o kesinlikle geç kaldı.
Evet, ilk günden ve şimdiden geç kaldı. Öyle mi düşünüyorsun? Kızlar, neden böyle davranıyorsunuz? Belki de şu anda okulun yakınında duruyor ve dizleri titrediği için içeri giremiyordur. Bir hayal edin. Yeni gençler, yeni bir okul, yeni amigo kızlar.
Diana, bazı korkaklar amigo olabilir mi? Sadece güçlü üyeler olmalı.
5 dakika daha bekleyeceğiz. Eğer burada olmazsa etrafı dolaşacağız. Evet, bölgenin etrafında. Ya bir çiçek örtüsünün altında bir yerde duruyorsa? Yana, yüzünü benden daha ne kadar çevireceksin?
Leia, sana bir daha asla bakmayacağım.
Bakmayacak mısın? Terk edilmiş hayvanlar için fonumuzu nasıl yöneteceğiz acaba?
Mümkün değil.
Ezikler, koridorda dolaşmayı bırakın.
Gigi, bu ne gülüş? Dersler var.
Patrick bana yapıştı.
Yapışıyor.
Yana, bana bakmadığını ve benimle konuşmadığını anladım. Ama okulda gezinen yabancı biri var. Program? Dinle kızım, bu okula nasıl girdin?
Okulda dışarıdan kimsenin girmesine izin yok.
Anlamadım, bizi göremiyor ve duyamıyorsun değil mi?
Laya, elbisesinde ne yazdığına bir bak. Mafya.
Hey, bu okulun yönetimi seninle iletişim kuruyor. Aslında ben bir yabancı değilim. Ben yeni kızım. Bunny takımını arıyorum. Sınıflarını nerede bulacağımı biliyor musunuz? Aman tanrım, bu okulda çok şey gördüm ama bu...
Gözündeki broş da ne?
Kızlar felç mi geçirdiniz? Bunny'nin sınıfı nerede? Dinle, neden Bunny'ye ihtiyacın var?
Sen onların arkadaşı mısın?
Hayır, aslında artık Bunny'nin bir parçasıyım. Hey yöneticiler, onları nerede aramam gerektiğini söyler misiniz? Yoksa müdürümü aramalıyım.
Bunny'nin bir parçası mı? Hadi onun yürümesine izin verelim. Böylece sorun çıkmaz.
Evet, soyunma odasındalar, üst katta. Aman tanrım Yana, onu nereden bulmuşlar?
Leya, gözündeki broşu gördün mü? Onu nasıl takmış?
Yana, bu bir broş değil.
O zaman ne Leya?
Sana şimdi söylemeyeceğim. İşte bu kızlar, sabredemiyorum. 5 dakika geçti ve hiçbirimizden haber yok. İstediğiniz gibi olsun ama ben onu aramaya gideceğim.
Evet, kesinlikle peşinden koşuyoruz.
Kızlar sakin olun. Eminim her an burada olabilir.
Evet, ya da güçlü ekibimizden korktu ve fikrini değiştirdi. Bunny, tanışın.
Misafiriniz var. Merhaba Bunny, ben Maya.
Evet Maya.
Merhaba Maya.
Diana bize Maya'nın sıra dışı biri olduğunu söylememiştin.
Takım olarak eksikliğini hissettiğimiz şey tam da bu sıra dışı olanlarda. Pekala Bunny, bunu çözün. Yana.
Evet Laya, geliyorum.
Evet kızlar, ben kendimi tanıttım ve sizin isimleriniz neler? Diana, takım kaptanı.
Knapa, arkadaş.
Nastya, ikinci arkadaş. Güzel. Görüyorum ki takımınız arkadaş canlısı, hep birliktesiniz. Burası sizin soyunma odanız mı?
Evet, soyunma odası.
Yana, görüyorum ki benimle konuşmaya başladın bile. Barıştık mı?
Hayır Yana.
Yana, alınmayı bırak. Er ya da geç barışacağımızı biliyorum. Bensiz yapamazsın. Kendimden bahsedeyim. Genel olarak arkadaş canlısı, komik ve pozitif biriyimdir. Ama biri beni gücendirirse... Vay canına, o kibirli.
Aslında biz kimseyi gücendirmeyiz.
Biz bir Bunny Amigo takımıyız. Ayrıca çok kibarızdır. Harika. Bu iyi arkadaş olacağımız anlamına geliyor. Üniformam nerede? Yarın sana vereceğiz. Şimdi birbirimizi daha iyi tanıyalım mı?
Belki kafeye gideriz. Latte içer misin?
Sana okulumuzu gösteririz. Burası harikadır. Evet kızlar, sıcak bir latte ve tatlıya hayır diyemem.
Maya, üstündeki ne?
Nastya, böyle şeyler sormak kabalıktır.
Dinle Maya, görünüşün gerçekten harika ve sıra dışı. Bence senin gibi bir amigo kıza ihtiyacımız vardı. Evet biliyorum. Bunu bana herkes söylüyor. Vay, kendine çok güveniyor.
Onu sevdim.
Şöyle böyle.
Defterlerinizi kontrol ettim ve tahmin edin içinde ne vardı?
Hiçbir şey.
Resimler, motosikletler var, Bugatti'ler vardı. Ve bir gelik çizdim. Evet, gelikler, Lamborghini, ne istersen. Patrick, yeterince çalışmazsan asla bir Bugatti'nin olmaz. Bay Mike, ben blogger olacağım. Kartondan evler yapacağım. Sen güzel konuşamıyorsun ki.
Tamam çocuklar, susun. Bay Mike, bende ne var? Telefonda olduğu gibi yazdım.
Julie, senin sildiğini fark ettim. Hata yok. Sen bir kopya ustasısın.
Teşekkürler Bay Mike.
Neden bu kadar mutlusun? Bay Mike az önce kopya çektiğini bildiğini söyledi.
Bu ne anlama geliyor? Gerçekten mi?
Bay Mike,
Ne aldım? Söyleyin bana.
Gigi, sen iyi iş çıkardın. Çok çalışıyorsun.
Teşekkürler Bay Mike. Ben sadece bir kadın polis olmak istiyorum ve bir kadın polis şapşal olmamalı.
Bay Mike, helikopterimi beğendiniz mi? Thomas, kafanda bir helikopter var. Çalışman gerek çünkü aileni arayacağım. Tamam Bay Mike.
Yana, dördüncü amigo kızı gördün mü? Yani o bir maskara mı?
Leia, onun broşunu gördün mü? Bana bunun ne olduğunu söylemedin.
O bir broş değil, broş değil.
Peki ne o zaman?
Yana, bana bir fondöten ver.
Dinle Leia. Eğer barıştıysak belki bana yeni erkek arkadaşından bahsedersin.
Bak Yana, şimdiden erkek arkadaşımla ilgileniyorsun. İlgilenmezsen iyi olur çünkü yine kavga ederiz o zaman.
Leia, sen nasıl bir arkadaşsın? Benden her şeyi saklıyorsun.
Tamam Yana, evinde para nerede?
Bu sorular da ne Leia? Sana bunu söyleyemem.
Bak Yana, sen de benden bir şeyler saklıyorsun. Herkesin sırları vardır yani. Blondie, işte buradasın, bedava. Seni neşelendirmek için. Ve belki de duble peynirli bir vegan pizza. Bedava mı?
Her şeyi anlıyorum. Moralin bozuk ama kafenin yarısını sana bedava vermeyiz.
Al bakalım. Moralimi daha da bozdun. Ice, neden?
Küstahlaşıyor.
Ice, ona limonata verir misin?
Ama limonataya para verecek olan biziz.
Ice, sen ruhsuz birisin. Küstahlaşıyor. Ama 3 bedava limonatanız var. Peki, sizinle paylaşacağım. Dima, yine acıktım.
İşin garibi zaten tahmin etmiştim. Nedense uzun zamandır kızlar yok. Belki soyunma odasındadırlar. Yukarı çıkmamız lazım.
Peşlerinden koşmayacağız.
Henüz öğle yemeği yemediler. O yüzden buraya gelecekler. Yeni kızı görmek için sabırsızlanıyorum. Nasıl göründüğünü merak ediyorum.
Çirkin olacak gibi. Baniler asla güzel değildir. Sonunda Blondie'miz geri döndü.
Blondie son zamanlarda onlarla takılmıştı.
Blondie hemen kalıbını değiştirir.
Selam millet.
Selam millet.
Yani Maya, burası sadece bizim yerimiz.
Bu masa herkes tarafından pas geçilir.
Ve buraya başka biri oturursa ona servis yapılmaz. Harika. Bu okulda şimdiden harika hissediyorum. Kuralları sevdim. Ve neredeyse boğulacak olan çocuklar da basketbolcular.
Mavi ceketli olan seninle takılmak istemiştim.
Ama sen fark etmemiş gibi yapıyorsun.
İşte bu Romeo, kız arkadaşın geldi. Çocuklar, onun bu kadar güzel ve sıra dışı olmasını beklemiyordum. Bu ne böyle? Bu onun numarası gibi görünüyor.
Ha, onun artık bir adı var. Numara.
Ice.
Ice. 4 latte ve günün tatlısından alacağız. Aa, bu dördüncü yeni kız aslında hiç iyi değil ama eğleniyorlar. Sorun değil. Şimdi Blondie onlara bir milkshake ısmarlayacak. Ve acı biber Diana'nın bütün gününü mahvedecek.
Kızlar merhaba.
Maya, bu bizim maskotumuz. Pofuduk ve çok nazik bir adam. Harika kızlar. Yarın okula birlikte gidecek miyiz ve ilk antrenmana?
Evet.
Pekala çocuklar, gidip yeni kızla tanışalım mı?
Hadi gidelim.
Kızlar, bizi yeni arkadaşınızla tanıştırmak istemez misiniz?
Belki onu bizimle tanıştırabilirsiniz. Ben Timur, Diana'nın erkek arkadaşıyım.
Çaylak.
Çocuklar sakin olun. Maya'yı korkutacaksınız şimdi. Hayır, sorun değil. Ben Maya arkadaşlar. Vay. Hiç utanmıyor musun Maya?
Tanıştığımıza sevindim. Ben Romeo.
Akıllarını mı kaçırmışlar? Kızın okulda ilk günü. Kızlar hadi gidip makyajımızı tazeleyelim.
Evet, hadi gidelim kızlar. Maya bizimle gel.
Kahretsin. Romeo neden? Neden tereddüt edeyim ki? Maskot ona aşık olacak o zaman.
Bu delilik. Gittiler. Ice, onlara bu milkshake'i daha erken getiremez miydin?
Diğerlerine hizmet ediyordum.
Dinle Maya. Romeo kesinlikle senden hoşlandı.
Maskotun sana nasıl baktığını gördün mü?
Maya, beğendiğin basketbolcular var mıydı? Hepsi boşta şu an. Kızlar, bugün benim ilk günüm ve hala burada yeni hissediyorum. Ama ben erkeklerin geleceğini düşünüyorum. Güzel, biz de öyle düşünüyoruz. Evet kızlar, güzel bir dört kişi miyiz? Baniler.
Salla.
Salla. Beyler, gördüğünüz gibi yeni amigo kızımız oldu ve bu harika. Videoyu beğenin, kanala abone olun, zile basın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Tekrar buluşana kadar herkese hoşçakalın.
Hoşçakalın.